Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Hürrem.
Hünkârım, o gün beni öldürmek isteyen alçakları kimin ayarladığını öğrendim. Fatma Sultanımız. Beni taşlayarak öldürtmek isteyen oymuş.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi? Fatma Sultan benim kardeşim.
Konuş hatun. Bana, Gülfem Hatun'a ne anlattıysan hünkârımıza da anlat.
Bunun söyledikleri doğru mu Fatma? Ağaları ayartıp ahaliyi Hürrem'e karşı sen mi kışkırttın?
Kendimi müdafaa edecek değilim hünkârım. Hem ne dersem diyeyim, hükmünüz değişmeyecektir.
Yapmadıysan söyle. Zira bu hatunun söylediklerinden gayrı bir delil yok.
Ben yapmadım diyerek sizi rahatlatabilirim. Ancak buna hiç niyetim yok. Bütün ailenize, sevdiklerinize yaptığınız gibi beni de ateşe atın, bitsin bu ızdırap.
Bizi yalnız bırakın.
Hünkârımız nasıllar?
Edirne'de olmak iyi geldi kendilerine sultanım. Sizi görünce daha iyi olacaklarına eminim.
Rüstem Paşa, Gracia Mendes diye bir hatundan bahsetti. Burada mı hala?
Kral Ferdinand'ın sarayı çiçeklerle doludur. Odalar, koridorlar, her yer. Bahçede bile bu kadar çiçek yoktur. Mana veremedim elbet. Merakıma mağlup oldum. Kralın hizmetlisine sual ettim. Meğer sarayda şey yokmuş. Ne diyorsunuz siz? Ayak yolu. Kokuyu önlemek için sarayın her tarafına çiçekler koymuşlar. Düşünün, mühim anlaşmalar, konuşmalar orada yapılıyor. İnsanlar burnunu tıkıyorlar böyle.
Hürrem?
Hünkârım,
Hürrem Sultan Hazretleri, müsaade edin kendimi tanıtayım. Ben Gracia Mendes. Bütün Avrupa'nın konuştuğu efsane kadını tanımaktan çok mutlu oldum.
Ne oldu Hürrem? Neden habersiz geldin? Mihrimah bir şey olmadı inşallah.
şükürler olsun daha iyi. Mehmet Paşa'nın hekimi tedaviye başladı.
Âlâ.
Ben sizin sıhhat ve keyfinizi merak etmiştim. Lakin görüyorum ki şükürler olsun iyisiniz. Müsaadenizle istirahat edeceğim. Malum yoldan geldim. Hünkârım. Signora Mendes. Hünkârım. Buraya her şeyi arkada bırakmaya geldim Süleyman.
Hayli büyük acılar girdi aramıza Hürrem. Uçurumlar, yaralar.
Her karanlık kendini sonlandıracak olan şafağın tohumlarını içinde taşır. Öyle demiyor mu Dante?
Hayatımın, yaşamımın sebebi, cennetim, kevser şarabım, baharım, neşem, günlerimin sebebi, gönlüme nakşolmuş resim gibi sevgilim, benim gülen gülüm. Hatırladın mı? Bunları sen yazmıştın.
Uzun seneler önceydi.
30 sene evvel ya da dün. Aşk eskir mi Süleyman? İnsana böyle şiirler yazdıran aşk eskir mi? Kalp dursa da şiirle birlikte yaşar aşk. Sonsuza kadar. Ölümsüz olur. Varsın seneler geçsin. Varsın acılar girsin aramıza. Uçurumlar. Aşk baki kaldıkça kimin, neyin kudreti bizi ayırabilir ki?
Hünkârım, Signora Gracia Mendes geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, sultanım, hediyemi elinizde görüyorum. Ne hoş. Rahatsız mı ediyorum sultanım? Affedersiniz.
Sizi ben davet ettim Signora Mendes. Buyurun. Ettiğiniz üzere payitahta ikamet etmeniz ve ticaret yapmanız kaidelerimize riayet ettiğiniz müddetçe mümkündür. İlaveten size Galata'da bir konak tahsis edilecek. İnşallah herkes için hayırlısı olur.
Beni ne kadar mutlu ettiniz bir bilseniz. Size minnettarım. Tüm servetim ve malımla artık sizin hizmetinizdeyim yüce padişahım.
Hünkârım.
Hünkârım, müsaadenizle.
Sultan. Lala ivedilikle size vermemi istemiş.
Allah'ım.
Hayırdır inşallah.
Şehzadelerim birbirine girecek Sümbül. Bir şeyler yapmam lazım.
Signora Mendez de Şarlken'in sıhhatinin iyi olmadığını söyledi. İşittiklerimiz doğru demek. Bu meseleyle alakadar olmanı istiyorum Sokollu. Hristiyan alemindeki casuslarımıza haber sal, bizi gelişmelerden haberdar etsinler.
Emredersiniz hünkârım. Sultanım.
Hünkârım,
Hünkârım müsaadenizle.
Saruhan'dan bir haber aldım.
Ne olmuş? Nahoş bir hadise vuku bulmadı inşallah.
Torunum Şehzade Murat'ın biraz rahatsızlandığını yazmışlar. Lakin haber verdiklerine göre maazallah vaziyeti iyi değil. Bir an evvel gidip görmezsem içim rahat etmeyecek. Zaten burada kalmamın da bir manası yok. Belli ki yanı başındaki varlığım aramızdaki buzları eritmeye kadir değil.
Saruhan'a gitmende bir mahsur yok Hürrem. Zira yaşadıklarımız senin de malum.
Ne yapıyorsun Sümbül? Kendine gel. Halime Hatun'un sözüne itimat edecek değilim. Mutlaka bir çaresi vardır. Şu ahir ömrümde kaç kere ölümü yendim ben sayabilir misin? Kaç kere zehirlendim sen şahitsin. Ben Hürrem Sultanım. Bu melun hastalığı da alt ederim.
Edersiniz elbet sultanım. Siz böyle kudretli durduktan sonra ölüm karşınızda titreyecektir inşallah.
Tutuşup ışk ateşine dün gece nagah şem, çıktı başından duhanı, eyledi bir ah şem. Döktü yaşlar, geceler ta subh olunca ağladı. Oldu bu derdi derunumdan meğer agah şem. Yandığınca ateşi ışka, gönül andan olur. Nitekim kendi ziyanına güler her gah şem. Gönlümün viranesini ruşen it, mahum benim. Çün ola gelmiş durur viranelerde mahşem. Yok, dime inkar ko zahid, sakın rişün yanar. Sinesine ehli ışkın yaktı çün Allah şem. Ahum ile gördüler dilde muhibbi ateşim. Dediler, olmak aceptir badile hem rahşem.
Hünkârım,
Söyle. Konuş Sümbül.
hünkârım. Hürrem Sultanımız kimse bilmesin istiyor lakin ben bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Derman da sizde, şifa da sizde. Yetişin, yardım edin. Sultanımız amansız bir hastalığın pençesine düştüler.
Öyle uzun zamandır bekliyorum ki.
Sensiz bir günüm olmasın Hürrem. İstemem sensiz geçmesin ömrüm.
Süleyman, sen biliyorsun.